Özgür biz de öldük kanka, atlaman lazım.
Öldük oğlum ya.
Özgür atlaman lazım. Kanka,
Lan ben de ölürüm. Dur atlıyorum.
kanka biz de öldük, biz de öldük.
Lan atla tek yiyecek, tek yiyecek.
Atlıyorum atlıyorum.
Oğlum biz de öldük.
Ananı bacını sikeyim atlıyorum dur. Nasıl becerdiniz ölmeyi?
Özgür biz de öldük kanka. Özgür biz de öldük, hızlı gel. Özgür hızlı.
Atlıyor. Ya kandırıyor orospu evlatları sizi ya. Yalancı orospu çocuklar. Oğlum var ya korktum ya ha.
Özgür on sekiz level oldum lan, ne oldu? Ha hayırdır?
Orospu çocuğu kullandırtmasaydın.
Ha ha. Özgür bir gülüşümü taklit eder misin?
Eee.
Çok iyi kanka. Özgür la base'ime eşek alıyorum.
Atlayacağım mı deliğe?
Ben mi?
Yok yok.
Nasıl atlayacaksın?
Ben atlarım, ben atlarım, ben atlarım.
Tamam gel atla.
Al.
elli bin atlarım.
Yasin gel atla.
<laughs> elli bin atlarım.
elli bin atlarım.
Bak görüyor musun dilenciyi amına koyayım.
Özgür iki liraya atlarım lan. iki liraya atlarım. Özgür.
Gel bir sakso çek atla.
Öz- Tamam. Aa, iki lira, iki lira atacağım mı?
Lira atarım.
Tamam iki lira
Özgür.
Hatta dur iki lirayı deliğe atıyorum amına koyayım.
atmazsan ne?
Delikte iki lira var.
Hayır oğlum alamam. Hayır kanka sen bana direkt pay yazacaksın.
Hayır delikte iki lira var şu an.
Hayır sen bana slash pay yazacaksın.
Delikte iki lira var amına.
Özgür bir video açsana. Özgür bir video şey klibi açsana bak tam sıçarken.
Açık şu an.
Aaaa sıçıyorum. Allah deliğe düştük ya.
iki bin yirmi bir Yusuf olayı. Evet. Evet.
iki bin yirmi birde.
<laughs> Yusuf biz geliyoruz. Yusuf iyi misin? Neredesin lan? Nereye gittin oğlum burada?
Hayır! Lan! Oğlum uçurum! Lan! Öldüm lan!
Ya yalan, yalancı, yalancıyı sikiyorlar ya.
Özgür vallahi öldüm bu sefer. Ekmek Kur'an çarpsın bu sefer öldüm.
Aa lan dur. Gel bir çektim seni, burası labirent gibi ama. Gel.
Kanka aşağıda işte uçurum var.
Kanka. Xu, Xu, Xu.
Aa orada öldüm ben.
Hayır burada uçurum yok.
Efendim.
Kanka aslında adam mı dolandırsak lan iki yüz elli krediye fener alınır falan mı yazsak?
Ha eşyalarım gidecek oğlum Özgür.
O da dolandırsak. Yan hesap açalım.
Kanka takas,
Çabuk çabuk oğlum,
Yan
takas yöntemi var yani.
tünel labirent gibi burası. Ne taraftan gittin gel.
Takas yöntemi var yani.
Ama bak altına lav koyacağız Xu.
Bilmiyorum abi bir yerden.
Gel ne taraftan gittin? Buraya gel buraya.
Spam, spamda yapmak isterse, spamda yapmak isterse.
Burası su. Burası su gel.
Xu yan hesap açalım kanka. Bir tane yan hesap açalım öyle
Nerede lan?
Suyun oraya gel.
yapalım.
Lan tamam spamda takas yapmak isterse sen. Allah Allah.
Spamda takas yapmak
Lan bir T P at.
Oğlum eşyalarım gidecek.
isterse ben.
Su burada, su buradaydı. Ayarla.
Özgür sence bu at...
Bir meşale versene, meşale var mı? Meşale var, meşale.
Meşale yok, Fulbright var bende.
Özgür sence bu at hızlı mı?
Bilmiyorum adam deliye, adam öldü şu an amına koyayım.
Dur oğlum. Ya tuzak yapmışlar ya.
Nerede?
Oğlum yine kandırmayın lan.
Ya kanka siktir git yalancıyı sikiyorlar ya amına koyayım. O kadar
Kandır.
Ka
labirent üstüne kulak.
Ka ekmek Kur'an çarpsın oğlum. Eşyalarım gitti ya.
Burada nasıl gidebilir kanka şey yalan atıyorsunuz oğlum.
Kanka vallahi yalan atmıyorum oğlum.
Ya.
Atmıyor oğlum.
Oğlum vallahi eşyalarım gitti.
E nerede lan? Bak M S G'den spam geliyor amına koyayım ya hayır böyle random falan.
Oo! Oğlum dört yüz liraya Elytra satıyorlar.
dört yüz altına. Ya yalan amına koyayım.
Evet, evet.
Başlarını diyeceğim. Yalancıyı sikiyorlar ya. yüz yirmi beş K amına koyayım hepsi.
Gel şalkır, şalkır, şalkır kutusu neden bu kadar pahalı?
Şalkır hiçbir işe yaramıyor ya. on K amına koyayım şalkırın değil.
Şalkır taşşağıma benziyor.
Ha burada burada. Oğlum bir daha öldüm ya.
Neredeyim? Neredeymiş?
Oğlum ya ver şu meşaleyi ya.
Soldan mı gittin?
Özgür keşke beni ta
Adam sinirli.
Oğlum bak ölüyor mu?
takip etsin.
Beni mi sikiyorsun? Vallahi diyorum bak öldürürüm seni. Aa buldum deliği dur.
Oğlum iki kere öldüm.
Deliği buldum.
Deliği buldum.
Orada kabul ettim T P'yi.
Su koy su su. Su koy.
Aga dur bir daha T P at dur bak. Benim, ben seni aşağı indireceğim. Geç şöyle bir daha T P at. Aşağı ışınlayacağım seni. Oradan çık oradan çık. Oradan çık geri zekalı T P at.
Bekle.
At.
Bekle.
Beni mi düşüreceksin oç? T P at. Lan dur olmadı ananı sikeyim. Aşağı bakmam bir daha at. Dur bir. Az uzağa git amına koyayım düşüreceğim şimdi.
Ben seni zaten düşürmek istiyorum Özgür.
Attım.
Yok olmuyor lan niyeyse.
Olmadı.
Öyle oluyordu normalde.
Oğlum su kovası falan koy, hiç mi yok?
Orada mı eşyalar? Dur ben atlayayım.
Oğlum Özgür ben çok malım la.
Aha! Aa yarım kalp can aldım.
Özgür.
<laughs> Gel Tespan
Özgür.
Gel gel.
Jerusalem gel.
Özgür oğlum ben çok malım la.
Öyle zaten.
Niye söyleyeyim mi?
Ah.
Kanka.
T P S yap Özgür.
Oğlum ben ben elimde kürek yokken şeyleri toplamışım ya. X P'leri toplamışım.
Tespan şey çek. Jerusalem çek. Gel atıyorum eşyalarını.
Ben elimde şey yokken X P toplamışım kanka. Kürek yok, yok yokken
Envanterin de amına koyayım çöplük bok götürüyor. Lan biri alacak şimdi. Tespan Jerusalem çek Yunus.
Bekle.
Jerusalem ne kanka?
Ya Kudüs işte.
Çektim.
Düzgünce söylesenize şöyle.
Oh eşyalarım.
Oo.
Eşyalarım.
Oo.
Ha bunu var ya <laughs> Umutlara falan atayım mı?
Oo.